Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Kudsiyye üçüncü beyitteyiz. Hüdaya mahsus oldu hamdü minnet. Nikab açtı bize kıldı inayet. Bu derde buldu arifler keramet. Muhabbet cezbesiyle kıldı davet. Bu darlıktan geçip Hakk'a gidelim. Azizim seyri anillah gel edelim. Büyük Şeyh Efendi İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu Hazretleri Risale-i Kutsiye'nin üçüncü beyitlerinde bizlere buyuruyorlar ki Hüdaya mahsus oldu hamdü minnet. Yani bütün hamdler Allah-u Teala Hazretlerine mahsustur. İlk beyitte Eûzü çekti. İkinci beyitinde Besmele ile başladı. Üçüncü beytinde Hüdaya mahsus oldu hamdü minnet. Yani burada da hamdle başladı. Allah-u Teala Hazretlerine hamd etmek ile başladı. Ve bu beyitlerle de aynı zamanda bize bir yol gösteriyor. Önce Eûzü ile, sonra Besmele ile, sonra hamdle, daha sonra da neyle başlayacağız? Salvele ile başlayacağız Allah izin verirse. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konu hakkında buyuruyorlar ki Küllimrin zibalin la yubte'u fihi bil hamdi fehuve aqda'u. Allah'ın hamdi ile başlanmayan her hatırlı ve kıymetli işin sonu kesiktir. Yani bereketsizdir. Sadece Eûzü Besmele çekmek yeterli olmuyor demek ki hamdle de başlamak gerekiyor o işlere. Nikap açtı bize kıldı inayet. Cenab-ı Hak cemalinden peçeyi, nikap demek peçe. Hani hanımlar takar ya yüzleri görünmesin diye. İşte o peçeyi kaldırdı. Bize yardım etti. Onun için hamdü minnet sırf ona mahsus olmuş oldu. Ondan başka peçeyi açabilecek olan var mı? Yok. Dostları da bize vasıta etti. Bu sebepten onlara da vasıta hakkı olarak teşekkürlerimizi, minnettarlarımızı sunuyoruz. Bu derde buldu arifler keramet. Bu derde, yani Mevla'nın cemalinden peçenin kalkması derdine arifler bir çare buldular. O çarede nedir? Muhabbet cezbesiyle kıldı davet. Yani Mevla Teala tarafından kulun kalbine konan sevgi cezbesiyle kulları davet ettiler. Kalplerini Mevla'ya meylettirdiler. Cezbe çekmek demektir. Allah-u Teala Hazretleri kulunu kendi tarafına doğru çekmesi demektir. Mevla cümlemize nasip eylesin ha. Küçücük bir cezbe var ya, o ne işler görüyor biliyor musunuz? Hatta şöyle derler bakın. Cezbetün min cezebatil hakkı tüvazi amelet sekaleyn. Hakkın cezbelerinden bir cezbe ins ve cinnin ameline müsavi olur. Yani eşit olur.
Allah-u Teala Hazretleri kulunu kendine davet ediyor. Bu davette ses yok, gürültü yok, seda yok. Bu cezbeyle namaz kılmak kolaylaşır. Oruç tutmak kolaylaşır. Zikir çekmek kolaylaşır. Okumak, okutmak, bunların hepsi kolaylaşır kıymetli kardeşlerim. Zevkle, muhabbetle yapar. Namaz vaktinin gelmesini dört gözle bekler. İbadet etmek, insanlara hizmet etmek, Müslümanlara hizmet etmek için dört gözle bekler bunu. Fırsat kollar, hemen yapayım diye. Yeter ki Allah-u Teala Hazretlerinden o cezbe, feyiz gelsin. O olmadıktan sonra zaten ne olmuyor? İnsanlar ne yazık ki ibadete pek düşkün olmuyorlar kardeşlerim. Bu darlıktan geçip Hakk'a gidelim. Bu darlıktan, yani zorluklardan geçip Hakk'a gidelim. Şah-ı Nakşibend Hazretlerine sordular ki, tarikat nedir? İcmalden tafsile, istidlalden keşfe geçmektir diye cevap verdi. İstidlal, delil yoluyla Mevla'yı bilmek ve ona kavuşmaktır. İstidlalden keşfe geçmek, delil yoluyla Mevla'yı bilmekten keşif ve şuhudu, yani gözle görür gibi hale geçmektir. Rabbim cümlemize nasip etsin ya. Bu tarikat yolundan başka diğer yolların hepsi darlıktır. Zorluklarla doludur. Maksuda en çabuk bu yolla ulaşılır. Bir insan ki Mevla'dan uzaktır, o darlıktadır işte. Allah-u Teala Hazretlerinden ne kadar uzaksan o kadar darsın. O kadar darlıktasın. Her halinde. İstediğin kadar malın mülkün olsun fark etmez. Manevi olarak, maneviyat olarak bir darlıktasın, böyle sıkılırsın. Allah-u Teala Hazretleri senin ruhunu öyle bir sıkar ki o senin malın mülkün beş para etmez o zaman. Allah-u Teala Hazretleri bu darlıklardan kulla, e, bu darlıklardan kurtulmak istiyor isek Allah-u Teala Hazretlerine yaklaşmamız lazımdır kıymetli kardeşlerim. Azizim seyri anillah gel edelim. Ey diyor aziz kardeşim, seyri anillah gel edelim. Bundan önce seyri ilallah, seyri fillah var idi. Seyri anillah ve sonra ne geliyor? Seyri fil eşya. Seyri anillah Zat-ı Pak-ı Sübhaniye'den arşın fevkine kadar olan dönüştür. Şimdi ilk ikisi gidişti. Seyri e, fillah, seyri anillah. Bunlar gidişti estağfurullah. Seyri ilallah, seyri fillah. Bunlar gidişti, yukarıya doğru çıkıştı. Şimdi iniş başladı. Zat-ı Pak-ı Sübhaniye'den arşın fevkine kadar olan dönüş. Seyri anillah, seyri fillahın karşılığıdır. Seyri anillah ve bundan sonra yapılacak olan seyri fil eşya davet makamının tamamlanması içindir. Bu seyir en büyük seyirdir. Seyri anillah en büyük seyirlerden bir tanesidir. Seyri fil eşyada zaten onu ne yapıyor? Tamamlıyor.
Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri bunları dünya hayatındayken tamamlayabilmeyi nasip eylesin kardeşlerim. Bu seyirler ne kadar büyük işler değil mi? Biz daha kim bilir neresindeyiz, başladık mı başlamadık mı o da var. Rabbim başlayıp bitirebilmeyi nasip eylesin. Allah'ım şu Risale-i Kutsiye'yi, Mektubat-ı Şerif'i en güzel şekilde okuyup anlayabilmeyi nasip eylesin. Amin ya Rabbel Alemin.